Merhabalar arkadaşlar. ÇAP yayınlarının A Y T denemesinden güzel bir çember analitiği sorusu var şimdi. Beraber çözelim. Ee, şekilde verilen radar ekranı üzerinde D bir ve D iki doğrularının ekran üzerindeki kısımlarının boyları birbirine eşittir demiş. Ee, yani D C ve A B birbirine eşit gelmiş arkadaşlar. D bir ve D iki paralel ve Y eşittir X doğrusu bu doğruları B ve D noktalarında tam çember üstünde kesiyor arkadaşlar. Buna göre radar ekranını oluşturan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar şu D ve B noktalarının hemen koordinatlarını bulabilirim ben. Çünkü üç doğrumun da denklemini biliyorum ve ortak çözerek bulabilirim. E, D bir ve D üçü ortak çözersem Y yerine eksi x yazdığım zaman üç x eksi dört x eş, eksi dört eşittir sıfırdan x buradan e, eksi dört olarak gelir. O zaman y'si de bunun dört olarak geldi arkadaşlar. D bir ve D üç doğrusunu ortak çözdüğüm zaman yani D noktamın koordinatları eksi dört virgül dörtmüş. E şimdi bir de D iki ve D üçü ortak çözelim. üç x eksi dört x artı sekiz eşittir sıfırdan x eşittir sekiz ve y eşittir eksi sekiz olarak geldi arkadaşlar. Bunları da bu şekilde buldum. Yani B noktamın da koordinatları sekiz virgül eksi sekiz olarak geldi. Şimdi arkadaşlar bizim burada soruda görmemiz gereken şey e, D C ve A B doğru parçalarının birbirine paralel olduğunu ve uzunluklarının eşit olduğunu söylemiş. Yani arkadaşlar iki paralel ve e, bunların o zaman merkezi olan uzaklıkları da eşittir. İki paralel ve merkeze eşit uzaklıklarına olan kirişi şu şekilde ben birleştirdiğim zaman aslında D B'nin çap olduğunu görüyorum. Yani arkadaşlar e, şu şekilde yazarsam D B çapsa eğer D B'nin tam orta noktası benim çemberimin merkezini verecektir. E, o zaman D B'nin orta noktasını bulabilirim. Noktaların koordinatlarını biliyorum. Yazıyorum x bir artı x iki bölü iki virgül y bir artı y iki bölü iki olarak ben noktamın koordinatlarını, O noktamın koordinatlarını yazabilirim. Hemen yazıyorum. O noktası e, x birim eksi dört, x iki artı sekiz bölü iki, bu da artı dört eksi sekiz bölü iki olarak geldi. Yani benim çemberimin merkezinin koordinatı iki virgül eksi iki olarak geldi arkadaşlar. O zaman şimdi genel çember denklemimi yazıyorum. X eksi a'nın karesi, a yani burada iki, artı y eksi b'nin karesi, o da burada eksi iki olduğu için artı ikinin karesi eşittir r kare olarak geldi. Şimdi arkadaşlar bir de yarıçapı bulmam lazım. E, yarıçapı da şöyle bulabilirim. O noktasının D veya B hiç fark etmez olan D veya B'ye olan uzaklığını bulduğum zaman ben aslında yarıçapımı da bulmuş olurum. Yani o zaman şöyle yazabilirim.
E, D'nin O'ya olan uzaklığını x bir eksi x iki e, eksi dört eksi ikinin karesi artı y bir eksi y iki de D noktası için yazarsam dört eksi eksi ikiden e, şöyle parantez içinde yazalım. Kök içine aldığım zaman bana R'yi verecek. Burası altının karesi gelir. Burası da yine altının karesi gelir. Benim o zaman R değerim altı kök iki olarak bulunmuş oldu. E o zaman R'nin karesi de arkadaşlar yetmiş iki olacaktır. Yani benim çemberimin denklemi x eksi ikinin karesi artı y artı ikinin karesi eşittir yetmiş iki olarak gelmiş oldu. Bunu da şıklara baktığım zaman B şıkkında görebiliyorum arkadaşlar. Ee, sorumuzu bu şekilde çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.